Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki konumuz Mixed Conditionals. Mixed Conditional, farklı türde koşul cümlelerinin bir araya gelmesiyle oluşturulur. Bu tür cümlelerde koşul cümlesindeki zaman ile ana cümledeki zaman farklıdır. Bu yapıda Type iki ve Type üç birlikte kullanılır. Bu koşul cümlelerini oluşturmak için gerçek durumu göz önünde bulundurmak gerekir. Şimdi örneklerimize bakalım. Açıklamada belki biraz kafamız karışmış olabilir ama örneklerde biraz daha net anlaşılacak. I didn't call a taxi, so I'm, li I'm late for the appointment now. Şimdi ilk kısımda geçmiş zaman kullanmış, yani taksi aramadım. Bu yüzden yani bunun sonucunda şu an görüşme için geç kaldım. İlk kısım geçmiş, ikinci kısım şimdiki bir durum olduğu için ilk kısmı Type üç ile, ikinci kısmı present kısmı Type iki ile yapacağız. Eğer taksi aramış olsaydım, if I had called the taxi, I wouldn't be late for the appointment now. Şu an görüşme için geç kalmayacaktım. Bir sonraki örneğimize bakalım. Tuba forgot to feed the cat, so it's very hungry now. Tuba kedisini beslemeyi unuttu. Bu yüzden şu an kedisi aç diyor. Çok aç. Eğer unutmasaydı kedisi şu an aç olmayacaktı diye çevireceğiz bunu. İlk kısım geçmiş zaman, ikinci kısım şimdiki zaman, present tense. Bu yüzden ilk kısmı type üç ile, ikinci kısmı type iki ile yapacağız. If Tuba hadn't forgotten to feed the cat, eğer kedisini beslemeyi unutmasaydı, it wouldn't be hungry now. Şu an aç kalmayacaktı. The bellboy carried my suitcase into my hotel, so I'm not tired now. Bellboy bavulumu otele taşıdı. Bu yüzden şu an yorgun değilim diyor. Ya da eğer bellboy taşımasaydı şu an yorgun olurdum diyeceğiz. İlk kısım geçmiş zaman, ikinci kısım şimdiki zaman. O yüzden ilk kısmı type üç ile, ikinci kısmı type iki ile yapacağız. I could be tired now if the bellboy hadn't carried my suitcase into my hotel, into the hotel. Eğer bellboy taşımasaydı şu an yorgun olacaktım. He didn't read the contract before he signed it, so he's in a difficult situation now. İmzalamadan önce kontratı okumadı. Bu yüzden şu an zor bir durumda diyor.
Okumaması imzalamanın ve geçmiş bir durum. Burayı type üç ile yapacağız. Zor durumda olması şu anki bir durum olduğu için type iki ile yapacağız. If he had read the contract before he signed it. Eğer okumadan önce, eğer imzalamadan önce okumuş olsaydı kontratı, he might not be in a difficult situation now. Şu an zor bir durumda kalmazdı. You didn't bandage your wound, so it's infected now. Yaranı bandajlamadım, üstünü kapatmadım, sarmadım. Bu yüzden şu an o enfeksiyon kaptı diye söylüyor. Yani band, e, yaranın üstünü kapatmaması geçmiş bir olay olduğu için burayı type üç ile yapacağız. If you had bandaged your wound, eğer yaranın üstünü kapatsaydın, sargılasaydın, it wouldn't be infected. Şu an mikrop kapmayacaktı. Bununla ilgili birkaç örnek yapalım. Biraz daha anlaşılır olacaktır. Şimdi, you didn't attend the training seminar. Eğitim seminerine katılmadın. You aren't familiar with the new procedure. Yeni prosedürle aşina değilsin diyor. Geçmiş zaman ilk kısmı. Gördüğünüz gibi burayı type üç ile, burası da şimdiki zaman olduğu için type iki ile yapacağız. Eğer seminere katılsaydın diyeceğiz. O yüzden burayı type üç ile yapacağız. If you had attended the training seminar, eğer katılsaydın, you wouldn't be, you would be familiar with the new procedure. Prosedüre aşina olacaktın, prosedürü bilecektin diye söylüyor. İki, ikincisine bakalım. You didn't complete your studies and obtain a degree. Yani çalışmalarını tamamlamadın ve bir derece alamadın diyor. You can't find a permanent job. Sürekli kalıcı bir iş bulamazsın. Bulamıyorsun bu yüzden. Şimdi ilk kısım yine geçmiş zaman, ikinci kısım şimdiki zaman. Bu cümle eğer çalışmanı tamamlayıp derece alsaydın şu an bir iş bulabilirdin diyeceğiz. O yüzden ilk kısmı type üç ile, ikinci kısmı type iki ile yapacağız. You could find a permanent job if you had completed your studies and obtained a degree. We felt we could trust each other. We are a couple now.
Biz birbirimize güvenebileceğimizi hissettik. Şu an biz bir eşiz diyor, bir çiftiz diyor. Eğer birbirimize güvenebileceğimizi hissetmeseydik şu an eş olmazdık. Şu an bir çift olmazdık diye çevireceğiz. Yine ilk kısım geçmiş, ikinci kısım şu, şu anki bir durumdan bahsettiği için mix type kullanacağız. İlk kısım type üç, ikinci kısım type iki olacak. Yani koşul cümlesi type üç, ana cümle type iki olacak. We wouldn't be a couple now if we hadn't felt we could trust each other. Burada if'i yazmayı unutmuşlar. We didn't work hard for the midterm exam. Ara dönem sınavlar için sıkı çalışmadık. We failed them all. Hepsinden başarısız olduk. Bakın burada her iki tarafta geçmiş zaman olduğu için biz direkt type üç kullanacağız. Mix type'ı kullanmayacağız. If we had worked hard for the midterm exam, we wouldn't have we wouldn't have failed them all. Onlardan başarısız olmayacaktı. We didn't park closer to the supermarket. We had to walk. Bakın burada da yine her iki tarafta geçmiş zaman. Eğer süpermarkete yakın park etseydik yürümek zorunda kalmazdık diyor. Bu yüzden yine type üç kullanacağız bu cümlemizde. If we had parked closer to the supermarket, we wouldn't have to walk. We wouldn't have walked to the car. Araba yürümek zorunda kalmayacaktık. They had to work overtime on Saturday and Sunday. They couldn't sleep all weekend. Cumartesi ve pazar mesaiye kalmak zorundalardı. Tüm hafta sonu uyuyamadılar. Eğer mesaiye kalmak zorunda olmasalardı tüm hafta sonu uyu uyuyabilirlerdi diyeceğiz. If they hadn't had to work overtime on Saturday and Sunday, they could have slept all weekend. Her iki tarafta geçmiş zaman olduğu için yine type üç kullandık burada. They didn't offer me a good pay rise, so I didn't stay with that company. İyi bir artış teklif etmediler. Bu yüzden o şirkette kalmadım. Yine type üç kullanacağız. I could have stayed with that company if they had offered me a good pay rise.
I went to university in Italy. I can speak Italian fluently. Üniversite İtalya'da okudum. İtalya'da gittim. İtalyanca akıcı bir şekilde konuşabiliyorum diyor. Bakın ilk kısım geçmiş, ikinci kısım şu an geniş zamandan bahsediyoruz. Bu yüzden ilk kısım type üç, ikinci kısım type iki olacak. If I hadn't gone to university in Italy, I wouldn't or couldn't speak Italian fluently. You should start thinking positively, then the good things will happen. Pozitif düşünmeye başlarsan güzel şeyler, iyi şeyler olacak diyor. Her iki tarafta gördüğünüz gibi geniş zaman, bu yüzden biz burada type biri kullanacağız. If you start thinking positively, good things will happen. Bu haftaki konumuz bu kadar gençler. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.